Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Apeterminal'dayız. Geçtiğimiz günlerde Ape Terminal'da Beeble adlı bir projenin ön satışı olmuştu. Ben bunu kanalımda paylaşmıştım. Grubumuzdan kazananlar oldu. Aynı şekilde bana da çıktı. Şimdi Apeterminal'ın üzerinde yeni bir ön satış var. Sizlere aslında bundan bahsedeceğim. Katılması çok basit. Hani düşük bütçeli arkadaşların özellikle ben bu ön satışlara katılmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü verdiğiniz paranın en azından minimum 4-5 katını alıyorsunuz. 250 dolar veriyorsunuz. 1000 dolar, 1500 dolar alıyorsunuz. Bu da güzel bir bütçe yaratıyor aslında. Yine önceki paylaştığım projeden örnek vermek gerekirse şöyle göstereyim sizlere. Hem sürecinde nasıl işlediğini göstermiş olurum. Birçok arkadaşımız aslında Ape Terminal'ın tam olarak nasıl çalıştığını bilmiyor. Örneğin şuradan baktığımız zaman 53.000 kişi katılmış ve 800 kişiye çıkacak. Toplamda 800 bilet buradan alım yapmaya hak kazanacak. Ve her bir bilet 250 dolar. Tabii ki tek bir cüzdana, tek bir kişiye maksimum bir bilet çıkabiliyor. Dolayısıyla aslında bu 800 bilet değil de 800 kişi diyebiliriz. Ancak şöyle bir şey var. Aslında yani çıkan cüzdanların sayısı 53.000 kişi arasından çıkan cüzdanların sayısı 800 değil. Onu da şöyle göstereceğim. Bakın burada bir liste var. Şu listeye bakalım. Bakın 3200 kazanan var toplamda. Peki neden 800 kişi yazıyor orada? Totalde 3200 kişi kazanıyor. Bu tüm projeler için böyle bu arada. Eğer orada 800 kişi alım hakkı kazanacaksa totalde 3200 cüzdan alım hakkına sahip oluyor. İlk gelen alır mantığı var. Yani 3200 cüzdan aslında burada hak kazanıyor. Ancak ilk gelen 800 kişi alabiliyor. Bunun olma sebebi de direkt olarak 800 kişiye verseler büyük ihtimalle bunun %20'lik %30'luk bir kısmı en azından alınmayacak. O yüzden de daha fazla kişiye çıkartıp ilk gelen alır mantığında yapıyorlar. Peki sizlere alım hakkı çıkarsa nasıl bir süreç izliyorsunuz? Onu da yine göstereceğim. Eğer cüzdanınızı o listede bulursanız, bu arada alım başlamadan bir saat önce falan açıklanıyor cüzdan listesi. Eğer sizin cüzdanınız o listede var ise alım saati geldiğinde direkt buradan gireceksiniz ve alım yapacaksınız. Bakın ben bir tane ticket alım yapmışım. Listeleme günü ise claim sayfası açılıyor burada arkadaşlar. Daha sonra tokenlarınızı claim ediyorsunuz. Mesela ben fee'lerle birlikte Ethereum ağında olduğu için tabii ki 60-70 dolar civarında bir fee ödedim. Ve token'ı da 250 dolar ödedim. Yani totalde 320 dolar almak için harcadım. Ve %50'si kilitsiz bir şekilde geldi. Bunu da 1260 dolara sattım. Yani arkadaşlar 900 dolar civarında bir kar olmuş oldu. Kalan 3125 token'ı da 3 ay boyunca aylık olarak alacağım. Bu da aylık 300-400 dolar yapar. Oldukça iyi bir miktar. Şimdi Mantığı anladıysak yeni projemize geçelim. Projemiz Star adında bir proje arkadaşlar. GameFi projesi. Bu arada bakın burada katılmak için bir kimlik doğrulamasına ihtiyacınız olmadığını söylüyor. Ancak bu durum böyle değil. Yani katılmak için evet kimliğe ihtiyacınız yok. Ancak size çıkarsa satın alabilmek için bir kimlik doğrulamasına ihtiyacınız var. Ve eğer çıktığında kimlik doğrulaması yaparsanız da onaylanmayacaktır. Hemen onaylanmıyor çünkü. Aşağı yukarı bir gün falan sürüyor. O yüzden çok daha önceden kimlik doğrulamasını yapın. Peki projemizin detaylarını bir inceleyelim. Arbitrum ağında olduğu için çok fazla insan katılabilecektir. Çünkü işlem ücretleri oldukça düşük olacaktır. Bu arada projenin market cap'i de, Intel market cap'i de çok düşük. O yüzden çok fazla artış yapabilir diye düşünüyorum. Projede Cyberpunk'tan, Witcher'dan ve Ubisoft içerisinden geliştiriciler bulunuyormuş. Aynı zamanda da GameSwift ve Microsoft tarafından da bir grant almış, yani bir yatırım almış. Ayrıca duyduğuma göre Bybit'te listelenecek ve aynı şekilde Bybit Web3 tarafında biliyorsunuz ki ön satışlar oluyor. Bybit Web3 tarafındaki ön satışlara da aynı şekilde bu token gelecek. Öncelikle buradaki butondan katılım sağlamanız gerekiyor. Katılım sağladıktan sonra ise cüzdanınıza arkadaşlar 250 dolar, 250 USDC atmanız gerekiyor Arbitrum ağında. Aslında 200 atmanız gerekiyor ama eğer size alım hakkı çıkarsa 250 dolarlık alım yapacaksınız. O yüzden bence en baştan 250 atmak daha mantıklıdır. Fee için de bir 5-10 dolarlık Arbitrum Ethereum atabilirsiniz. Bu arada borsadan çektiğiniz zaman bakın ben borsadan çektim. Köprü yapılmış şekilde geliyor. Aslında ihtiyacınız olan USDC bu. O yüzden swap üzerinden yine buradaki köprü yapılmış USDC'yi normal native USDC'ye çevirmeniz gerekiyor. Eğer bir borsadan atarsanız. Tüm işlemleri yaptıktan sonra dediğim gibi katılım sağlıyorsunuz. Yine 800 kişiye çıkacak. Şu anda 12.000 kişi katılmış. 250 dolarlık alım yapılacak. Projenin biraz da kendi detaylarına bakalım şöyle aşağı inip. Bakın Apeterminal'ın üzerinde yapılacak satışta %20'lik bir kilit açılımı var. Daha sonrasında 3 ay boyunca kilit açılımı olmayacak. Ve sonrasında 16 ay lineer, yani çizgisel bir şekilde kilit açılımı olacak. Lineer de şu demek arkadaşlar. Yani normalde mesela elinizde diyelim ki 10.000 token var. Kiliti açılmamış 10.000 token var. Bunu aylık 1000-1000 aldığınızı düşünelim. Böyle bir şey yok. Lineer olduğu zaman her saniye token alıyorsunuz. 0.001 token mesela her saniye geliyor. İstediğiniz zaman claim edebiliyorsunuz günlük, haftalık. O size kalmış. Hatta direkt olarak token dağılımını şöyle bir inceleyelim. 700 milyon toplam arzı var. Bakın burada nerelere dağıtıldığını görebiliyorsunuz zaten. Sanırsam burada bir airdrop var. Erken aşamadaki katılımcılar için bir airdrop var. Totalde 20 milyon token airdrop yapılmış ve 2 milyonu kilitsiz en başta verilecek. Daha sonra 4 ay boyunca kilit açılım yok. Seed Round'daki satışlarda yine 45 milyon token satılmış. Hiçbir şekilde kilit açılımı yok. 6 ay boyunca da yine kilit açılımı yok. Burada aslında birçok kategoride görmüş olduğunuz gibi kilit açılımı yok. Public Sale B dediği tahminimce Bybit olabilir. Bu arada böyle bir resmi açıklama yok. Sadece ben öyle bir bilgi görmüştüm. Olabilme ihtimali de yüksek görünüyor aslında. Eğer bu Bybit ise, Bybit'te de normalde biliyorsunuz ki ön satışlar %100 kilitsiz oluyor. Ama burada %30 kilitsiz olacakmış. Bunun dışında likidite için 4.3 milyon kilitsiz olacak. Yani sadece %7,5'luk bir kısmı kilitsiz olacakmış. Totaldeki çıkış arzı ise 15.4 milyon arkadaşlar. Şimdi kısa bir hesap yapalım. Biz 2,5 centten, 2.6 centten alım yapacağız. Almış olduğumuz tokenların %20'sini anında alacağız. Kilitsiz bir şekilde. Daha sonra 3 ay boyunca kilit açılımı olmayacak. En başta yatırdığımız 250 doları o kilitsiz %20'lik kısımdan çıkarmamız gerekiyor. Yani o 250 doların üstünde kazanmamız gerekiyor ki bu mantıklı bir yatırım olsun. Kısacası 250 doları kazanabilmemiz için bu token'ın başlangıçta minimum 5x yapması gerekiyor. 5x yapması demek de token'ın fiyatının 13 cent civarında olması demek. Kısacası arkadaşlar, sadece 1.7 milyon dolarlık bir market cap'e ulaştığında bile aslında biz yatırdığımız 250 doların parasını çıkartıyoruz. Eğer market cap'i 7,5 milyon dolar olursa token'ımız 20x yapıyor. Yani fiyatı 50 sente ulaşıyor. Token'ın market cap'i 15 milyon dolar olursa da token'ın fiyatı 1 dolar oluyor. Yani bizim yatırımımız 40x yapıyor. 40x yaparsa da başlangıçta 2000 dolar kazanırız. Kalan %80'lik kısım içinde 3 ay kilit açılımı yok. Daha sonra 16 ay boyunca lineer bir şekilde alacağız. Eğer başlangıçta 20x yaparsa da 1000 dolar alacağız. Bu da bence oldukça iyi bir miktar. Bence 20x yapabilir. 7,5 milyon dolarlık market cap hiç zor değil. Hatta çok basit, bayağı basit. Bence yapabilir. Ben mantıklı bir yatırım olacağını düşünüyorum. Umarım yine aramızdan çıkanlar olur. Daha fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.